Vallahi bizim için sürpriz olmadı. Yani biz Beşiktaş'ı yeneceğimizi zaten biliyorduk. Maçın başında geriye de düştük ama hiçbir zaman stres yapmadık. Çünkü maçın sonunda böyle olacağını çalışmıştık. Ligdeki durumumuz iyi gibi gözükse de biz daha iyisini planlamıştık ama hep deplasman maçlarımız bizim üstümüzdeki takımlarla olduğu için biraz hesaplarımızın altında bitti. İkinci yarıya da iyi hazırlanıyoruz. Ben daha yukarılarda bitireceğimizi düşünüyorum. Yani o niyetle çalışıyoruz çocuklarla.
Peki bu hafta Fenerbahçe'yi ağırlayacağız.
Fenerbahçe gerçekten çok güçlü rakip. Yenmesi gerçekten zor ve bizim 2 yaş üstümüzde oyuncular var. Yani biz onlara göre 2 yaş küçüğüz. Zor bir maç olacak ama tabii ki hesaplarımız arasında yenmek var ve onun için çalışıyoruz. Yenemesek bile oyuncularımızın gelişimi bizim için ön planda. Önemli olan oyuncu yetiştirmek ve çok da iyi yetiştiklerini görüyorum çocukların. Onun için mutluyum. İnşallah bir de yenersek taçlandırmış oluruz.
Peki taraftara bir çağrınız olacak mı?
Tabii ki geçen hafta çok mutlu olduk. Özellikle Yani çok ciddi seyirci kitlesini buraya topladık. Onlar da sağ olsunlar bize eşlik ettiler. Aynı desteği görürsek Fenerbahçe'yi de yeneceğimizi düşünüyorum. Önümüzdeki hafta pazartesi günü saat 3'te yine Kalıcı Konutlar Spor Salonu'ndayız. Tüm seyircilerimizi bekliyoruz. Yine gelirseler güzel bir galibiyet armağan edebiliriz. Çok fazla, çok. Çok hissettik. Beşiktaş maçının böyle iyi olmasının en büyük sebeplerinden biri taraftardı tabii ki. Bizi çok havaya soktular. Aynı havaya tekrar sokarsalar yani Fenerbahçe maçını da alacağımızı düşünüyorum.